İzmir'de Son Dakika TV'den herkese merhaba. Caydırıcı Gücün bu bölümünde açık denizlere açılıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilecek olan 4 adet HİSAR sınıfı açık deniz karakol gemisinin inşasına başlandı. DEARSAN tersanelerinde başlayan inşaat kısa bir zamanda tamamlanacak ve Türk Deniz Kuvvetleri açık deniz karakol gemilerine sahip olacak. Devletlerin kara suları sınırları dışında başlayan ve hiçbir devletin egemenlik sınırları içerisinde bulunmayan, tüm devletlerin her türlü yararlanmasına açık olan deniz sahalarına açık deniz denir. Türk Deniz Kuvvetleri bu görevler için halihazırda envanterde bulunan fırkateynleri ve korvetleri tercih ediyor. Ancak açık deniz karakol gemileri bu sular için özel olarak dizayn ediliyor. HİSAR sınıfı bu gemiler Türk Deniz Kuvvetleri envanterinde korvet olarak hizmet veriyor. Ada sınıfı korvetler Türk Deniz Kuvvetleri envanterinde halihazırda görevde. Ancak açık deniz karakol gemileri sınıfındaki Hisarlar biraz daha farklı. Bu gemiler diğer Hisarlara göre farklılıklar taşıyor. Bunların en barizi dikey atım lançer sistemi. Dikey atım lançer sistemi, yani kısaca VLS, gemilere hava savunma kabiliyeti sağlıyor. VLS hücrelerinden pek çok farklı çeşitte füze fırlatılabiliyor ve hedefler imha edilebiliyor. HİSAR sınıfı açık deniz karakol gemileri de bu sisteme sahip olacak. Hem de yerli. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı kuruluşlarından Roketsan tarafından geliştirilen dikey atım lançer sistemi ilk defa HİSAR sınıfı gemilerde kullanılmıyor. Daha öncesinde İstif sınıfı yani İ sınıfı fırkateynlerde de kullanıldı. Roketsan'ın geliştirdiği bu sistemden yerli füzeler fırlatılacak. Türkiye'nin geliştirdiği hava savunma sistemlerinden HİSAR ve Siper, VLS ile tam gücüyle kullanılacak. Bunun haricinde gemilerin iç tasarımları da değiştirildi. Açık deniz karakol gemileri açık sularda olmasından ötürü sık sık ikmal yapamayabilir. Bundan dolayı geminin ikmal kabiliyetinin oldukça güçlü ve geniş olması lazım. HİSAR sınıfları bundan dolayı yeniden dizayn edildi. Bu gemilerin en büyük özelliklerinden birisi de savaş gücünün tamamen yerli olması. Bu hem yönetim hem de silah sistemi bakımından öyle. Türk Deniz Kuvvetleri aktif olarak Advent Savaş Yönetim Sistemi'ni kullanıyor. Advent yine Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı kuruluşlarından birisi olan Havelsan tarafından geliştirildi. Ağ destekli ve entegre savaş yönetim sistemi olan Advent, yerli silahların, yerli uyduların ve yerli iletişim sisteminin tek bir çatı altında toplanmasını sağlıyor. HİSAR sınıfı açık deniz karakol gemilerinde Atmaca anti gemi füze sistemi, dikey atım lançer sisteminden fırlatılacak yerli hava savunma sistemleri, yerli torpidolar ve yerli toplarla savaşı tek bir komuta merkezinden yönetecek. 104 kişiye kadar konaklama imkanı bulunan bu gemi yakın zamanda Türk Deniz Kuvvetleri'nin envanterine girecek. Caydırıcı Gücün bu bölümlük sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.